Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hayati, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Haziran ve Temmuz ayında neler yaptım biraz bundan bahsedeceğim. Ee, biliyorsunuz, Instagram'dan takip ediyorsanız biliyorsunuz, yoksa <laughs> e, YouTube'da pek aktif değilim çünkü. Instagram'dan takip edenler biliyor ki e, şu an Çan'dayım ki bu Çan'daki odam. Koltuğumu bilen bilir, bilmeyene de öğretelim arkadaşlar. Ben eğer şu koltuğa oturuyorsam bilin ki Çan'daki <laughs> evdeyimdir, Çan'daki odamdayımdır arkadaşlar. E, Çan'daki e, hayatım nasıl geçiyor diye soracak olursanız aşırı bir şekilde çalışarak geçiyor arkadaşlar. Özellikle Haziran ve Temmuz ayında çok çalıştım ve hala şu an Ağustos'un üçünde çekiyorum bu videoyu. Eğer yetiştirebilirsem bu akşam da yayınlamayı planlıyorum. Yani o kadar yoğun çalışıyorum ki e, sürekli bir koşuşturma, sürekli bir oraya yetişme, buraya gitme falan. Yani kamyondan iniyorum, arabaya biniyorum, arabadan iniyorum, kamyona biniyorum. Kamyon, araba arasında e, evler ve ev, yani bizim evde depo aynı yerde. Depo ve e, işler arasında hep koşuşturma, hep bir e, hız, hep böyle bir aksiyon yaşıyorum diyebilirim. E, neler yaptın Hayati bu iki ay içerisinde diye soracak olursanız en büyük e, işim, en büyük yoğunluğum tabii ki yasa organizasyondu. Kurstan biraz uzaklaştık. Çanakkale'den biraz uzaklaştım. Şu an Çan'dayım dediğim gibi. Çanak, e, Çan nerede diye soracak olursanız Çan, Çanakkale'nin bir ilçesi arkadaşlar. Biz normal aslen, normalde aslen biz Çanlıyız. Ve e, işimizin dolayısıyla kışın Çanakkale'de, yazın da Çan'da yaşıyoruz. E, bu yaz diğer yazlara oranla çok farklı, çok değişik bir yaz oldu. Bir, artık kamyon vesaire her şey bana kaldı. Ben sürüyorum. Kamyonu da ben sürüyorum. İşleri de ben yapıyorum. Ha, ben yapıyorum derken ekipçe yapıyoruz. Yani Alperen olur, Ahmetler olur. Hep beraber yapıyoruz ama o hani biz yapıyoruz. Babam gelmiyor genelde. Artık ben ve arkadaşlarım yapıyoruz bu işleri. O yüzden böyle hep bir koşuşturma içerisindeyiz. Onun haricinde uyku düzeni diye bir şey kalmadı artık. Uyku düzenim o kadar altı üstü oldu ki yani şu an saat mesela e, dörde on var ve birazdan işe başlayacağız. Bir saatlik bir boşluğum var şu an. beşte işe başlayacağız ve işin kaçta biteceğini bilmiyorum. Hani bazen bitiyor on bir on ikide, bazen bitiyor sabah dörtte beşte. O yüzden uyku düzeni diye bir şey kalmadı. Tamamen artık mental uyku düzenine geçmiş bulunmaktayım. Hani sabah beşte yatıp öğlen ikide üçte kalktığım günler oluyor. Onun haricinde e, network, biliyorsunuz network alanımızda da güzel işler yapıyoruz. Network alanında yeni e, yerlere başladım diyebilirim. E, yeni şirketlerle beraber çalışıyorum. E, Gano'nun yanında yeni bir şirkete daha girdim. Diamond Welkin şirketindeyim aynı zamanda. Şu an aktif olarak iki yerde aynı anda çalışıyorum. E, ve bunun yanında e, yani biliyorsunuz ben yoğunlukta güç alıyorum. Ne kadar fazla iş o kadar fazla ben diyebiliriz. E, girişimcilik sayfam vardı. Aktif olma, ya nereden baksanız altı aydır girişimcilik sayfam, girişimcilik sayfam diyorum. Aktif olacağım diyorum. Artık girişimcilik sayfamda bazı şeylere oturtturdum. Ve boş zamanlarımda girişimcilik, girişimci sayfamda e, bir şeyler yapıyorum. Bir paylaşımlar vesaire şu an paylaşmaya başlamadık ama tasarımlarını yapıyorum. Şu an elimde hazır e, ona yakın gönderi var. Ve bu Eylül on beşten sonra Çanakkale'ye gittiğim gün itibariyle her gün paylaşımlara başlayacağım. E, YouTube'u bayağı boşladım. Ama aslında şöyle, aklımda hep YouTube var ama zaman bulamıyorum. Çünkü YouTube'da, Instagram'da olduğu kadar kolay bir şey değil. Çünkü bu videoyu çekim çekmekten önce düşünmem lazım. Ne konuşacağım, ne spontane, çoğu videom spontane oluyor. Belki bunları bile yayınlayacağım, hani kesmeyeceğim. Çünkü ben biliyorsunuz doğallığı seven bir insanım. E, spontane bir şeyler yapsam bile e, video çekiminden önce düşünmen lazım. Ne konuşacaksın ya da ne etkinlik yapacaksın onu düşünüyorsunuz. Video çekiyorsun. Videoyu bilgisayara aktarıyorsun. Bilgisayarda küçük de olsa bir edit yapıyorsun. Yani en azından bir kat kurgu var yani. Bu konuşmaların vesairelerin bazıları kesiliyor. Kat kurgu yapıyorsun. Ardından onun çıktısını alıp YouTube'a koyuyorsun. YouTube'a koyduktan sonra S E O ayarlamasını yapıyorsun. Ardından yayını hazırlıyorsun. Yani bir videonun en az nereden baksanız bir, bir buçuk saatlik bir çekim ve edit kısmı var. Yani yükleme kısmıyla beraber en az bir, bir, bir buçuk saat harcıyorsunuz video başında. O yüzden yani YouTube'a bir tık daha geri plana atmamın sebebi bu. Onun haricinde yine e, ekipman olsun, ürün olsun, dizi film olsun hala arka planda bir şeyler yapıyorum YouTube için ama şu an YouTube için, YouTube benim için üçüncü, dördüncü evreye kadar geriledi. E, ilk evre tabii ki şu an aktif olarak çalıştığım yasa organizasyon, organizasyon <laughs> işlerimiz. Ardından network işlerim geliyor. Ardından YouTube ve diğer işleri alabilirim. E, şimdi dediğim gibi yoğunluk ne kadar fazla olursa ben o kadar fazla aktif oluyorum diyebilirim. E, bu iki ay içerisinde kitap okumam e, bir tık gelişti. Bir buçuk tane kitap okumuşum. E, nereden baksanız üç dört tane, yani üç dört konuluk podcast dinledim. Podcast serilerim var. Onları dinledim. Ki podcast ile ilgili bir fikrim daha var ilerleyen zamanlarda. İnşallah. Hani söz vermiyorum ama podcast yayınlamak istiyorum. En azından denemelik bir tane podcast yayınlayacağım arkadaşlar. Podcast'lara ağırlık verdim. Dizi filmi e, valla Netflix nereden <laughs> baksanız Bu iki ay içerisinde on kere falan izlemişimdir. Ee, Netflix haricinde birkaç kere Disney Plus işte yeni içeriklerine bakmak için Disney izledim. Yani nereden baksan dizi film içeriklerini bile e, bıraktım. Ben yazın özellikle Türk dizisi çok izliyorum. Türk dizilerini bir tık sardım. Bu e, romantik komediler ya da gençlik dizilerini ama onlar da bilmiyorum yani. Onlar çok benim için ileri zaman, yani ilerleyen zamanlarda olmuyor. Şöyle oluyor, hani anlık izliyorum bırakıyorum arkadaşlar. Ee, başka neler var hayatımda diyecek olursam, işte en son şu telefonu almıştık. Hatta bu telefonla ilgili birkaç içerik fikrim var aklımda. Hani belki iPhone'la neler yapabiliriz tarzı bir fikirleriniz vesaire olursa aşağıdaki yorum kısmına bırakabilirsiniz. Ee, eğitim kısmından biraz bahsetmek istiyorum. En son e, bayağı hani sizle eğitim konusu konuşmamıştık. E, bu iki ay içerisinde güzel eğitimler aldım. Yoğunlukta nasıl eğitim aldın <laughs> hayat diye soracak olursanız. Yani bir ara hatırlıyorum ya, günde iki saat uyku falan uyuyordum. Geceleri toplantı, gündüzleri iş ya da akşam üzerleri iş, gece sabaha karşı toplantı falan yapıyordum. Ee, güzel eğitimler aldım. Bu eğitimleri e, birazcık da şeye yani nakite dönüştürmek istiyorum. Kendim eğitimler vermek istiyorum arkadaşlar. Bununla ilgili çalışmalarıma daha başlamadım. Ee, yani yakın zamanda bununla ilgili çalışmalarıma başlayacağım. O da e, orta vadeli bir hedefim diyebilirim. Yani bu Ekim, Kasım aylarında filan yavaş yavaş filizlenmeye başlayacak. Platform olarak Udemy düşünüyorum ama Udemy haricinde geri kalan platformlarda da bir eğitim çıkartabilirim. Hayat ne eğitimi vereceksin diye soracak olursanız arkadaşlar, dijital pazarlama eğitimi olabilir, e, pazarlama eğitimi olabilir, Instagram, Facebook reklamcılığı tarzı eğitimler olabilir. Ya da direkt girişimcilik tarzı, sohbet tarzında böyle etkinlik tadında bir şeyler yapabilirim. Ya da eğitim tadında böyle bir şeyler yapabilirim. Onun da e, kafamda oturtturamadım. Birkaç farklı alan var aklımda. Bu alanları ilk baş bir küçültmem lazım. Bir niş alan belirlemem lazım her şeyden önce. Yani bu şu an e, <laughs> Haziran, Temmuz videosuydu ama bu birazcık orta vadeli planlarıma döndü. Farkındayım ama dediğim gibi yani bunların hepsini Haziran, Temmuz ayında düşündüm. E, yeni eğitim almaya hala devam ediyorum. E, şimdi birkaç farklı yerler var ama şu an onları size açıklayamıyorum. Çünkü e, yasal <laughs> sorunlarım var bazı. Hani birkaç platformla anlaşma sağlayabilirim e, ya da kendi platformumu kurabilirim. Onun haricinde topluluklarımız var. Bu topluluklarda zaten yakında e, yayınlayacağım yerlerle işbirliği yapıyorum. Yani tam böyle imza aşaması ya da anlaşma aşamasında olduğum için isim vesaire veremiyorum şu an. Hani yeni şeyler geliyor eğitim alanında da. Onun haricinde bu se- bu iki üç hafta öncesinde Fatih Çoban'ın yeni eğitimine kaydoldum. Online Ticaret Üniversitesi eğitimi vardı. Ona kaydoldum. Hatta Onun da e, videoları böyle onunla ilgili de bir şeyler çekmeyi planlıyorum. Yani benim bu ilerleyen alanlarımda, ilerleyen zamanlarımda değişik alanlarda farklı farklı videolar göreceksiniz. Hem YouTube'umda hem Instagram'da hem TikTok'umda. Yani güzel şeyler başaracağıma inanıyorum. Dediğim gibi e, Haziran ve Temmuz ayı bayağı yoğun geçti. Yani fiziksel olarak da yoruldum, mental olarak da yoruldum, kafa olarak ya bütün her yerim yoruldu, bütün her şeyim yoruldu ama sonuca bakacak olursam yani ben iyi ki her şeyi aynı anda yapmaya çalışmışım diyorum. Yani çünkü yeni işlere başladık. Bazı yerlerle anlaşmalar sağladık. Dediğim gibi şu an anlatamayacağım şeyler oldu. Ama çok yakında her şeyi anlatacağım arkadaşlar. Şu an sadece sizden zaman istiyorum. Bu iki aylık bir sürecim daha var önümde. Bir buçuk iki aylık. Yani şu an Ağustos'tayız. Eylül ortasına kadar nereden baksanız bir buçuk ya da Eylül sonuna kadar bir buçuk iki aylık bir süre daha var. Bu süre esnasında olabildiğimce video çekmeye çalışacağım. Ee, ama şunu söyleyeyim. Eğer YouTube'da aktif olamıyorsam bilin ki Instagram'da ve TikTok'ta aktif oluyorum arkadaşlar. Çünkü artık e, Instagram'a ayrı içerik, TikTok'a ayrı içerik, YouTube'a ayrı içerik diye içerikler oluşturuyorum. YouTube'u biraz daha geri plana atma sebebim de bu. Yani YouTube'da tamam odaklanıyoruz, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama öbür platformlardan geri kaldığımın farkına vardım. O yüzden YouTube'u bir tık daha arka plana atıp diğer platformları öne çıkartıyorum. Ee, oradaki topluluklarımıza da eğer katılmak istiyorsanız e, Instagram ve TikTok adreslerim şurada bir yerlerde çıkacak ya da çıktı. Onları da takip edebilirsiniz. Instagram Hayati Yasa on yedi, TikTok'ta Hayati Yasa zaten arkadaşlar. Yani eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğenmeyi, hala sosyallerimden takip etmiyorsanız aşağıda sosyallerimin linki var. Takip etmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.